Atanmak için kaç net yapmam gerekir bölümünde dördüncü kısmımız Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği bölümünden atanmak için kaç net yapmalıyım sorusuna cevap vereceğiz. Evet, genel kültür, genel yetenek 60'ar net, eğitimden 80 net yapan bir Samet'imiz var. Davut genel kültürden 50 net, genel yetenekten 50 net, eğitim bilimlerinden 70 net yapmış. Leyla genel kültürden 45, genel yetenekten 45, eğitimden 63 net yapmış. Buse genel kültürden 35, genel yetenekten 25, eğitim bilimlerinden 50 net yapmış. <clears throat> Hacı adlı öğrencimiz de genel kültürden 30, genel yetenekten 30, eğitimden 40 net yapmış. Bunlar sınava girdikten sonra gördüğünüz gibi Samet hepsini full yapmış. Çok üst düzey performans göstermiş. Hacı da genel kültür, genel yetenekte bu 5 öğrenci arasında en düşük netleri yapmış. ÖABT'ye girdiklerinde Samet 32 net yapmış alandan. Davut 46, Leyla 53, Buse <clears throat> 73 net, Hacı da 75 net yapmış. Biliyorsunuz ki ÖABT %50 etkiliydi. Genel kültür %15, genel yetenek %15, eğitim bilimleri de %20 etkiliydi. Şimdi bu öğrencilerimizden hangileri atandı, hangileri atanamadı ona bakacağız. 2021 Eylül ayında 501 tane edebiyat öğretmeni atandı. 83.34 en düşük puanla atanan öğretmen adayımızın puanıydı. Şimdi genel kültürden Samet 60 net yapmıştı. Genel yetenekten 60 net yapmıştı. Yani 120 soruda 120 yapıp 100 puan almıştı. Eğitim bilimlerinden 80'de 80 yapıp P10 puan türünde de 100 puandı. Fakat ÖABT'ye girdiğinde ÖABT'nin ortalamasının 31 olduğunu görüyoruz. Yani Türkçe'ye göre daha düşük bir ortalama var bakın. Türkçe'de yaklaşık 38 netlik bir ortalama vardı. Oldukça yüksek bir ortalama. 44 netlik bir ortalama vardı. Oldukça yüksek bir ortalamaydı bakın. Fakat edebiyattaki ortalama 31 net. Yani testteki sorular öğrencilerimize biraz zor gelmiş mi? Zor gelmiş. Peki standart sapmanın 15 olduğunu bulduk. Burada Samet kaç net yaptı? 32 net yaptı. Yani alan ortalamasının sadece 1 puan üzerine çıkabilmiş oldu. Böyle bir durumda hesaplama yapıldığında P121 83.15 oldu ve Samet atanamadı. Bakın genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimlerini full yapsanız bile, 200'de 200 yapsanız bile eğer ki ortalamanın yeteri kadar üstüne çıkamıyorsanız veya altında kalıyorsanız atanamazsınız, öğretmen olarak atanamazsınız demektir. Ha bu P3'ü tek senelerde kullanamayız, 2021-2023 sınavlarında kullanamayız ama 2022-24 gibi çift senelik sınavlarda 4001 kadrolarında atanmak için kullanabiliriz. Peki Davut'a baktığımızda genel kültürden 50 net yaptı. Bunu edebiyatçılar yapabilir. Genel yetenekten edebiyatçılar genelde 50 net yapamazlar. Çünkü matematik konusunda problem yaşadıklarından dolayı. P3 puan türü 94'tür. Eğitim bilimlerinden de 70 net yapıldı. Çok iyi hazırlanan öğrencilerimiz 70 net yapabilirler. P10 puan türü 97 oldu. ÖABT'den 46 net yaptı. Yani ortalamanın yaklaşık 15 net üzerine çıkmış oldu. Böyle bir durumda aldığı puan P121'den 83.49 Ve burada Davut'un atandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. <clears throat> Leyla'ya geldiğimizde Leyla'nın genel kültürden neti 45 net. Yani yapılabilir bir net. Genel yetenekten 45 ama bu da yine edebiyatçı öğrencimizi biraz zorlayabilir. P3 89 hala düz memur olarak atanma şansı var bakın. Yani 4001 kadrolarına buradan atanabilir. 2022'de bu netleri yaptığınızda. Eğitim bilimlerinden 63 net yapılabilir bir nettir. P10 91 puan. ÖABT'den de 53 net yaptı. Yani alanı biraz daha yükseltmiş oldu. Burada genel kültür, genel yetenek ve eğitimdeki netleri düşmüş olsa da alandan yükselme yaptığı için dengeli bir artış oldu. 83.40'la atandı diyoruz Leyla için. Evet, Buse'ye baktığımızda genel kültürden 35 nete düşürdük. Genel yetenekten 25 nete düşürdük. Bu tam edebiyat için uygun bakın. Yani genel kültürden 35-40'ı yapıyor. Fakat genel yetenekten Türkçeyi yapsa da matematiği yapamadığı için 30 net barajını pek geçemiyor arkadaşlar. Eğitim bilimlerinden de öğrencimiz 50 net yaptı. Çalışıldığı takdirde çok rahat yapılabilecek bir nettir 50 net. Öğrencinin P3'ü 73, P10'u 73 fakat bunları öğrenci ilgilendirmiyor. Alana baktığımızda alandan 73 net yaptığını görüyoruz. Bakın 73 gibi bu kadar yüksek net yapıyorsan genel yetenekteki, genel kültürdeki ve eğitimdeki düşük netlerin tolere olacaktır. 83.57 puan alarak atandığını söyleyebiliriz Buse'nin. Fakat eğitim GK'den yeterli desteği sağlayamazsak ne olur? Yani öğrencimiz Hacı genel kültürden 30 net, genel yetenekten 30 net yaptı, eğitim bilimlerinden de 40 net yaptı. Yani toplamda burada 100 net yaptı. ÖABT'den de 75'te 75 yaptı. Şimdi alandan full yapmış bir öğrenci için ya kesin atanır yorumunu yaparız. Fakat baktığımız zaman 75 net yapmış olsa da 83.21 aldı ve Hacı'nın atanamadığını söylüyoruz bakın. Demek ki burada eğer ki ortalama 31 çıkmayıp da 27 çıksaydı veya fen bilgisi gibi 22 çıksaydı 75'te 75 net bu netlerle rahat bir şekilde atanmayı sağlardı arkadaşlar. Fakat ortalama 31 net çıktığı için öncesinde yaptığımız 100 net bizim alandan full yapsak bile atanmamıza yeterli desteği sağlamadı. O yüzden edebiyatçı arkadaşlar eğitimden bir 50-55'leri 60'ları görmeleri gerekir. Genel kültürden bir 30-35'lerin altına düşmemeleri gerekir. Genel yetenekten daha bir 25 kabul ediyoruz da yine de bir 30'ları 30 bandını geçmeleri gerekiyor. Şimdi Samet genel kültür, yetenek ve eğitimi full yaptı. Fakat alandan ortalamanın sadece bir net üstünde yaptığı için atanamadı. Davut 50, 50, 70 gibi yüksek netler yaptı genel kültür, yetenek ve eğitimden. Alandan da 46 gibi ortalama vasat bir net yaptı ve atandı. Leyla 45, 45, 63 gibi gerçekçi netler yaptı. Genelde öğrencilerimizin yaptığı netler. ÖABT'den de 53 net yaparak atandı. Buse 35, 25, 50 gibi düşük netler yaptı.
Eğitim ve genel kültür yetenekten alandan 73 net yaparak atanmayı başardı. Hacı'ya baktığımızda 30, 30, 40 şeklinde netler yaptı. Yani Buse'ye göre bir 10 net eğitimden düşük net yaptı. Alandan full yapmış olsa da maalesef Hacı da atanamamış oldu arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.